KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. BitTube nedir? Ne işe yarar? BitTube platformu, video içeriği yayıncılarına videoları için sansürsüz bir çıkış sağlamak üzere tasarlanmıştır. Ayrıca merkezi depolamayı ortadan kaldırır. Gelir elde etmek için reklam ihtiyacını ortadan kaldırmayı amaçlar. Bunun yerine, içerik üreticileri yalnızca video üretmek ve yüklemek için ödeme alacaklar. İzleyiciler ayrıca videoları izlemek için ödeme alabilirler. Ek olarak ödemeler, BitTube Coin Tube olarak bilinen BitTube platformunun yerel para biriminde yapılacaktır. TUBE Coin nedir? TUBE Coin BitTube'in yerel tokenidir. Token gizlilik merkezli bir kripto paradır. Ayrıca BitTube, kriptografi ve eşitlikçilik yoluyla gerçek gizliliği sağlamak için Cryptonight algoritmasını kullanmakta. Tube, proje için I C O olmadığı ve şirketin kasasını ve geliştiricilerin banka hesaplarını doldurmak için ön maden olmadığı için kripto para birimlerinde de biraz benzersiz. BitTube, çıkarılabilen Tube tokenlerinin sayısını bir milyar tokenle sınırladı. Ve madencilik, videoları izlemek kadar basit bir şekilde gerçekleştirilebilir. BitTube nasıl çalışır? Yerel yönetim, BitTube platformunun kalbinde yer alır ve bu da onu, Bitcoin YouTube unvanı için ön sıralarda yer alır. Platformun ademi merkeziyetçiliğinin anahtarlarından biri, video dosyalarının depolanmasının I P F S tarafından yapılmasıdır. Ek olarak bu I P F S, H T M L'nin yerini alan ve web'i merkeziyetsiz hale getirmek için çalışan eşler arası bir hiperortam protokolüdür. I P F S protokolü tarafından gerçekleştirilen en büyük fayda, kullanıcı verilerinin merkezi depolama şirketlerinin elinden kaldırılması ve kontrolün kullanıcılara ve içerik oluşturuculara geri verilmesidir. Ayrıca I P F S ile veri depolayan merkezi sunucular yoktur. Bunun yerine tüm veriler, merkeziyetsiz bir küresel sunucu ağına aktarır. Verilerin güvenliği bir hash mekanizması aracılığıyla garanti eder. Ayrıca veri aktarımını azaltan ve yinelenen verileri önleyen bir algoritma ile verimlilik en üst düzeye çıkarılır. Bunun başarılmasının bir yolu, her zaman en yakın ve en hızlı veri kaynağını arayan ağdır. BitTube nedir? TUBE Coin nasıl alınır? BitTube şu anda az sayıda kripto para borsasında işlem görmektedir. Ek olarak projeye yatırım yapmak isteyen kişiler, projenin işlem gördüğü borsalardan birinde hesap açmalıdır. BitTube'ün işlem gördüğü borsalar şu şekilde sıralanmaktadır: TradeOgre ve Graviex. Projeye yatırım yapmak isteyen kullanıcılar, bu borsalardan birinde hesap açmalıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.